Arkadaşlar bugün sizlerle bugün çektiğim beşinci video olacak galiba bu. Bir tane motor oyunu oynayacağız. Adını pek bilmiyorum. Ezbere bilmiyorum. <laughs> Yüklüydü ama telefonda. Adını pek bilmiyorum. Oyun güzel bir oyundur. Şunu onlayalım da doğru düzgün kaldıralım. Şöyle arkada kaldırabiliyorsunuz. Oyunun adını açıklama kısmına veririm. Belki. Bir an büyük ihtimal veririm. Evet arkadaşlar, az önce videoyu durdurdum. Şimdi tekrardan başladım videoya. Ya daha az önce reklam çıkmadı mı? Dur şu reklam. Evet arkadaşlar. <laughs> Videoyu durdurdum, reklam çıkmıştı. Evet, devam edelim. Oyunun müziğini kapattım. Müziği çok ses çıkartıyor çünkü. Evet. Şuradan bir hareket yapabilir miyim ki? Yok, olmadı. Olmuyor. Dur bir dakika. Bu egzoz galiba. Dur, bunlar şeyi patlatıyor galiba. Bak bakın arkadaşlar, patlayacak şu orada. Motor. Evet, iyi patlamadı, yandı. Arkadaşlar oradaki normalde böyle. Ama bunda sadece ön kaldırarak gidebiliyorsun. Ön kaldırınca yere değince şey oluyor. Yerde kalıyorsun. Tekrardan deniyorsun. Allah, çamurluğu kırdık. Böyle gitsem bir şey olur mu? Hı. Allah, ha, gidiyorum. Lan. Oldu. Olmadı. Lan. Evet birazcık. Evet arkadaşlar, yine durdurdum çünkü ikide bir reklam çıkıyor. Reklamlar da uzun sürdüğü için pek bekletmek istemiyorum. Evet, tamam, kaydı başlatmışız. Hmm. Aa, şunu şu iyiymiş. Böyle aa, düşürdük. Bir dakika. Benim bunda bir tane hile vardı, onu yaptım. Nasıl da öyle? Şu çamurluğu kırmak mı gerekiyordu onu yapmak için? Öyle bir şeydi galiba. Şu çamurluğu bir kırsam.
Böyle şeyde kalıyordun. Kalıyordun öyle. Ondan sonra kendi kendine ilerliyordu. Normal sen yerinde kalıyordun. Öyle kalıyordu. Şu çamurluğu bir kırsak yaparız. Evet. Böyle. Evet. <laughs> Bakın arkadaşlar, böyle yapınca direkt o hala burada ilerliyor. Sen böyle bekleyerek şey yapabiliyorsun. Onu bekleyebiliyorsun. Baya böyle hile gibi bir şey yani bu. Dur şu rekorumuzu kıralım, ondan sonra normal devam edeceğim. Kendi rekorumuzu bir. Ha, tamam, başlayabiliriz artık. Allah düştüm ya. Üf, ikide bir reklam çıkıyor. Hmm. Bir de başka motorlar da var bunda. Bir de başka motorlara bakalım. Üf, iyiymiş lan. Hmm. Oha, bu çok iyi lan. Baksana şuna. Evet arkadaşlar, bu çok iyi. Nine. Dur normal he. Ne kadar başarılıdır lan bu. Evet. Şimdi bir anda bırakıp frene basacağım. Allah. Uf. Efso kurtardım yalnız. Tamam, böyle böyle devam edelim. Hmm. Ana arkadaki plan, arka plan şeye benziyor lan. Mudanya'ya. Üf, çok iyi gidiyor lan. Şimdi bir anda fren yapayım mı? Yaptım. Oha, bu ne lan? Oyunu baga soktum. Zıplasam bu kadar kaldı. <laughs> Ya niye ikide bir reklam çıkıyor? Hadi. Bu ne işe yarıyor lan acaba? Biliyorum şey. Egzoz patlatıyordu. Şöyle.
Lan sileceğin. Ay sileceğin diyorum ya. Onun, onun, onun adı neydi lan? Çamurluğun içinden buhar geçiyor lan. O nasıl iş? Egzoz dumanı geçiyor. Aa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna basılı tutunca şurada şey çıkıyor. Şu an şu tuşa basılı basınca bir tane egzoz kırmızılaşıyor gördüğünüz gibi. Egzoz motoru mu neyse onun artık. O kırmızılaşıyor, çok fazla basınca da patlıyor. Dur lan, patlatmayalım <laughs> şimdi. Çok rahat gidiyorsun. Ben niye kaldım ya böyle? Evet arkadaşlar. Burada da videoyu bitireyim. Bu, bu video birazcık kısa oldu ama olsun. Bir dahaki videolar daha uzun olur. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım kaydı. Heh.